Mercedes 200E 1992 model. Bu araçlarda mekanik enjeksiyon var bildiğiniz üzere. Mekanik enjeksiyonlu araçlara daha evvelinden karbüratörlü Lpg montajı yapılıyordu. Çünkü sıralı sistem montajını kimse bilmiyordu. Yıl 2023, hala bilen sayısı çok az. Biz Çorum'da HOCAM OTOGAZ olarak Cangaz sıralı sistem montaj uygulamasını bu araca gerçekleştirdik. Lpg parçalarımızı tanıtayım. LPG'nin regülatörünü buraya koyduk. Regülatörde ısınan, buharlaşan gaz filtreye geliyor. Filtreden bu şekilde enjektörlerimize geliyor. Enjektörlerimiz de 1, 3, 4, 2 çalışma mantığıyla motora gazı püskürtüyor ve sıralı sistem meydana geliyor. Bu araçlarda ördek patlatma sorunu var. Patlama yapıyor karbüratörlü sistemlerde. Ama sıralı sistemi, cangaz montajını bu araca uyguladık. Artık patlatma, çatlatma gibi problemler ortadan tamamen kalkmış oldu. Bizi tercih eden İstanbul'dan gelen müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yolu izi açık olsun, güle güle kullansın diyoruz. Herkese hayırlı, bilinçli, sağlıklı günler diliyoruz.